Nasılsınız, iyi misiniz? Merhabalar size de. Delikanlı merhaba, iyi günler.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun önderliğinde 81 ilde eş zamanlı olarak başlatılan Bİ Hareketine Bakar Hayat projesi kapsamında Ayşe Kadın mevkiinde trafik kontrol uygulaması gerçekleştirildi. Uygulamaya Edirne Valisi Ekrem Canalp, İl Emniyet Müdürü Mustafa Alçalar ve İl Jandarma Komutanı Albay Abdülkadir Seri katıldı.
Sizler emniyet kemerinizi takmışsınız. Çok teşekkür ediyoruz. Bunun emniyet kemerinin önemiyle ilgili ben bir cümle söyleyeyim size. Meydana gelmiş trafik kazalarında ölümlerde %45 azalma, ağır yaralanmalarda da %60 azalma emniyet kemeri sayesinde oluyor. O yüzden sürekli kemerimizi takıyoruz.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Bunu da buyurun.
Çok teşekkürler.
İyi yolculuklar.
Sağ olun, iyi günler.
Kasım ayı boyunca sürecek Bİ Hareketine Bakar Hayat sloganıyla başlatılan kampanyanın geniş kitlelerle buluşturulabilmesi amacıyla Vali Canalp ve beraberindeki heyet trafik polisleri denetiminde araç sürücülerini durdurarak bilgilendirmelerde bulundular.
Evet, şimdi aynen böyle. Basit bir hareketimize bakıyor. Ne hayat bakıyor? Hayat. Yani güvenli trafik ama aynı zamanda. Çok teşekkürler. İyi yolculuklar dileriz sizlere.
Edirne Valisi Ekrem Canalp uygulama noktasında yapılan denetimlerin ardından vatandaşlara seslenerek arabaya bindiğimizde otomatik bir refleks olarak elimiz emniyet kemerine gitsin uyarısında bulundu.
1000 ilçemizde ve 81 vilayetimizde il emniyet müdürlerimiz, il jandarma komutanımız, valilerimiz, kaymakamlarımız vatandaşlarımızı bir konuda duyarlı olmaya davet ediyor. Bu konuda emniyet kemeri. Emniyet kemeri takmak çok basit bir işlem. Yani arabaya bindiğimiz zaman belki birkaç saniyemizi alan bir işlem. Kaza dediğimiz zaman da belki hayatımızda bir defa başımıza gelecek bir iş. Ama hayatımızda başımıza geldiği zaman da ölümle hayat arasında ya da sakat kalmakla sağlıklı kalmak arasındaki farkı belirleyebilecek kadar önemli bir iş. Dolayısıyla bütün vatandaşlarımızdan ricamız ve istirhamımız şudur. Lütfen arabaya bindiğiniz zaman otomatik bir refleks olarak elimiz mutlaka ama mutlaka emniyet kemerine gitsin. Bu şehir içi mesela yollarda olsun, şehirler arası yollarda olsun fark etmiyor. Eğer siz bir kaza geçiriyorsanız bunun arabanın çok yüksek hızlı olması, çok düşük hızlı olması çok fark etmiyor. Düşük hızlarda bile bir araç eğer bir başka araçla çarpıştığı zaman çoğu zaman da sakatlamalarla karşı karşıya kalabileceğimiz maalesef sıkıntılarla ortaya kalıyoruz. Lütfen bütün vatandaşlarımızdan sizin vasıtanızla istirhamımız budur. Emniyet kemeri takmaya çok ehemmiyet gösterelim. Trafikte emniyet kemeri yaralanmalı kazalarda riski %60 azaltıyor. Güvenli trafik bir hareketine bakar.